Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Bugün bahçemizden mahsulleri toplama zamanı geldi. Bahçemizde neler ektim, ee, ne durumdalar hep birlikte göreceğiz. Gelin toplayalım. Domates ektik buraya. Bakın. Birol Karalı, Birol Karalı üretime devam ediyor arkadaşlar. Her türlü üretiyoruz, her türlü. Her türlü üretiyoruz. Orada bir kızarmış domates.
Ama çok kızarmışlar, al.
Tamam. Şurada bir kızarmış daha vardı. Bahçeyi yeni suladım. Şurada bir kızarmış daha var. Gel böyle. Bakın şurada diplerde kabak var. Şuradakiler kabak. Biber var burada. Sivri biberler var. Orada bir salyangoz gördüm ya ben. Dur. Aha burada. Bu salyangozları topluyorum. Çünkü bitkileri yiyorlar. Bunları da bir taraftan topluyorum. Bitkileri yiyorlar. Kıtır kutur yiyorlar. Burada patlıcanlarımız var.
Oo, bayağı.
Çiçek açmış. Efendime söyleyeyim, içinde çilek var burada. Burada salatalıklar var. Bakın. Gel. Tam bir kapak fotoğraflık al. Şöyle.
Bir alttandı değil mi kapak?
He?
Bir alttan çekiliyordu.
Aha.
Evet, durdurdu.
Tamam.
Neyse, unuttum.
Üsttekini çek. Üsttekinden çek. Bir şey olmaz.
Bayağıdır kullanmıyorum.
Bakın salatalıklar burada. Birol Karalı ve hıyarları. Toplayalım şunları da.
Bu sene salatalık sanki daha çok oldu değil mi Birol?
Hı?
Bu sene salatalık daha çok oldu.
Evet, güzel.
Çünkü sırıkta olduğu için bence.
Şurada bir tane var.
Bence en aşağılarda da vardır.
Var da bakmak lazım.
En, en diplerde. O la, tabağı yere koy.
Neyse.
Otun üstüne koy.
Burada yine salatalıklarımız var.
Bak orada var, göremiyorsun.
Nerede? Sen şeyden bak, kameradan bak. Sen boş ver, kalsın ya.
İlk elini tuttuğunda bak kocaman. Orada.
Kalsın ya bu.
Kalsın mı?
Kalsın bence. Bak şunları, kabaklara basma yerdeki. Burada biberler var. Mesela alayım mı şu biberi? Büyümüş mü sence?
Al al al.
He?
Onları al. Nedense bugün kızartmak istiyorum.
Al. Emin misin?
Evet, kahvaltıya kızartalım.
Al. Daha küçük kız bunlar. Şurada var.
Birolcum ilk, ilk aldığındakini de alsana.
Şunu mu?
Onun yanında da var bak.
Şunu mu?
Evet.
Daha büyürdü bunlar ha. Bunlar daha büyüyecek bak. Burada kabaklar var. Yine biberler var.
Kabaklar çiçek açmış.
Domates var orada. Bak patlıcan burada açmış Sevil. Bak. Neredeydi o gara gara çıkmaya başlamış. Aa buna bak, buna bak.
Aha, çok güzel.
Bak patlıcana bak bak.
Çok güzel ya.
Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Bak.
Çok güzel.
Patlıcan. Aa bak buradaki biberler güzel. Şöyle uzun uzun. Ha. Başka?
O dalda bence var daha.
Ha?
O dalda bence var daha.
Yok yok küçük.
Küçük mü?
Neyse. Patlıcanlarımız var, biberlerimiz var, kabaklarımız var. Burada her sene çıkan yabani olarak çıkan semizotumuz var. Yabani semizimiz var. Çok tatlıdır, çok güzeldir yemesi. Yabani semizimiz var burada.
O biberleri de alsana biraz.
Dur. Var orada biber var. Bak. Bak gel salyangozlar ne yapıyor? Gel nasıl yiyor bak gör. Ya salyangoz temizliyorum ben bir de burada.
Ha.
Salyan, ah, salyangozlarla mücadele ediyorum bir taraftan.
Vallahi Allah razı olsun senden. Çok güzel yapmışsın bahçeyi.
Gördün mü? Bir taraftan da salyangozlarla mücadele ediyorum. Mahsulleri yemesinler diye.
O domatesler öyle minnacık kalmış Birol. Aa, sinek.
Burada başka.
Videoyu çekerken kolumu sivrisinek yiyordu.
Evet. Var mı başka görebildiğim biber miber? Bak şu bunu
Sen en diplere de bir şeyler ekmişsin galiba, değil mi?
nereye?
O en diplerde domates mi onlar? Ha evet.
Domates, domates.
Patlıcan da orada.
Domates. Al kapak fotoğraf al. Bilen ürün topladık. Şöyle.
Biraz geriye gitmen lazım kapak almam için.
Şöyle. Boş ver saçımı. Al. Al. Tamam çık hadi git, geliyorum ben de. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Buradaki biberler biraz küçük kaldı. Büyümedi nedense. Güvercin gübresi de verdim ama boyatmadılar. Burası, şu alan biraz zayıf kaldı. Ne, bu sene böyle oldu nedense. Orada çilekler bu patlıcanları boğdu. Çilekler olmasaydı patlıcanlar daha serpilmiş olabilirdi. Nedense bahçede çok yabani ot var. Sürekli yabani ot temizliyorum.
Bakın ka- kabak çiçeği nasıl açmış. Şu ot da şey, bir altın meyve diye mi ne geçiyor? Öyle bir şey diye geçiyor. Daha açmadı. Büyüyeceğim diye uğraşıyor. Burada kiraz ağacımız var bahçemizde. Burada cennet hurması ağacı var. Cennet hurması hani böyle koca koca sarı sarı oluyor ya. Böyle ekiyoruz işte arkadaşlar. Her sene ekiyoruz. Bir şeyler almaya çalışıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. Ne yapmam gerekiyor? Kuşlara ilaçlı su verdim. Şimdi ilaçlı suyu gezdiriyorum böyle hepsi içsin diye. Akşam akşamdan önünden sularını aldım. Şimdi ilaçlı su veriyorum. Bahçemize, kümesimize maşallah demeyi unutmayın. Üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Canlar, güzel. Bahçemizde her şey yetişiyor. Çıkan her şeyi yiyoruz. Güvercinleri de üretirken güzelini üretmeye çalışıyoruz. Öyle elimize her geçen kuşu değil de güzeline hizmet etmeye çalışıyoruz. Bahçeye ne eksek çıkan otu, yeşili bir şekilde yiyoruz, tüketiyoruz arkadaşlar. Bahçeye ektiğimiz, bahçeden çıkan her şeyi yiyoruz ama güvercinlerde daha seçiciyiz tabii üretirken. Güzelini üretmeye çalışıyoruz. En güzelini. Hadi içmiyor musunuz su? Yem mi istiyorsunuz?
Vallahi kendiniz bilirsiniz ha.